Merhaba arkadaşlar, bugün şeye hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce hmm, abone olayım. Abone oldum ve like atayım. Like da attım. Bir de bildirimleri açayım. Bildirimleri de açtım. Arkadaşlar amacımız ne biliyor musunuz? Şöyle lav yükseliyor yavaş yavaş. Biz de böyle yukarılara çıkıyoruz. Ee, yani amaç bu. Parkuru yapacağız. Evet belli. Çok güzel bir harita çıktı ve sizlerle oynuyoruz. Evet. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı az önceki gibi. Evet. Abi itme, abi itme. Öldük arkadaşlar galiba. Arkadaşlar şöyle devam edelim, galiba nane yedik gitmezsek. Evet, çok zor bir parkurdu. Ama iyiydi yani. Az önceki şeyleri yapmayı unutmayın arkadaşlar. Az önceki gibi e, yorumlara yazın yani hangi oyun oynayayım. Roblox'un içinde bir oyun olabilir. Veya da farklı Play Store'dan oyun oynayabilir. Videosunu çekerek yorumlara yazın. Şu anda lav oyununu oynuyoruz. Bak. Aa, bir de şu paraşütümüz var. Keşke paraşütü açacağım lazım. Kürekten çıkalım şöyle arkadaşlar. Hmm, buraya nasıl çıkacağız? Allah aşağı düşmeyelim de. Abi bukslayın. Ha tamam çıktım. Ne kadar yükseğe çıkarsak o kadar iyi ama şuraya. Kardeşim buks yaparsın. Çık abi, çıkmamız biraz zor. Abi buks yap. Buks. Buks. Buks abi buks. Buks yap. Buks yapacağım. Adam lava düştü. Tamam anladım. Ben çıkmak istiyorum. Heh tamam. İyi en az. Aa nasıl girdiniz? Aa bukslayın beni. Aa buradan çıkabiliyor musunuz? Lan bir de bukslasanız çok güzel. Hayır. Yıkıldı arkadaşlar. Lan abi beni buraya buksla bari. Tamam iyi iyi. En yüksek bura mı? Evet. Ee, burada duracağız. Yani güvenli bura. Yani arkadaşlar bir saniye hadi. Allah yüzüyorum.
Troll olsun diye yapıyordum ama. <laughs> Neyse. Trollü burada bırakalım. Rahatlayalım. Aa, aa, aa arkadaşlar. Nın nın nın. Ne A mı? O ne? Ay paraşütü açmayı unuttum yine. Ee, dinozor abi. Ee, siz bana bir şey yapmazsınız değil mi dinozor abi? Bir şey diyeceğim. Sen ağzına yutsan beni bir şey olur mu? Beni yuta... Evet. Görüyorsunuz ki yanardağını eski... Yani on altı milyon ötesine geldik arkadaşlar. Şu an on altı milyon ötedeyiz. Bakın videoyu çekiyorum. Dinozorlar çağına geldik şu anda. Volkana var. Adam ölüyor muyuz? Bakayım. Tamam tamam ölmüyormuşuz. Güzel güzel. <laughs> Korktum birden girersek ölürüz diye. Ölmüyormuşuz. Dinozor abi öleceksin. Abi abi. Uçanları da var arkadaşlar. Biliyor musun? Abi gel buraya. Abi yanardağın orada kaldık. Arkadaşlar lav yükseliyor. Başka hiçbir şey demiyorum. Hayır abi yapmak istemiyorum bunu. Ama intihar da etmek istemiyorum. Allah kaç la. Ölüyordum hakikaten abi. Abi beni bukslayar mısınız yani? Bu ne? Aa Thanos yumruğu bu ne? Ben almadım bunu. Adam bana bedava vermiş. Bakayım Thanos yumruğu. Player sor on on dakikalığına böyle veriyormuş bize bedava. Aa, çok güzel. Aa paraşüt. Yükseğe çıkalım. Aa, çok güzel. Bunları birisiyle dövsem var ya çok güzel. Ben şöyle dolaşacağım ya iki kişi. Şöyle ee, şuradan mı gitsem şuraya mı? Fark etmez. İkisi de aynı boyda. Bakın lava lava artistik yapacağım. Lava art artistik. Gel lav gel gel artistik yapacağım artistik. Arkadaşlar bugün lava troll yapalım. Hayır buradan çıkma. Hayır çıkmayacaksın buradan. Diğer taraftan çık. Bana ne? Çıkmayacaksın. Aşağı düşersin. Çık la çık. Çık bir daha in, çık, çık inme ya. Hayır dur bak inip çıkacağım. Abi abi. Arkadaşlar love, love troll yaparsa arkadaşlar görüyorsunuz daha bana troll yaptı. Çok güzel bir. Evet binayı tırmanacağız. on numara. Merdiven. Aa merdiven bayağı uzak ya. Arkadaşlar ne yapacağız? Çok uzun. Abi ne yapacağımı bilmiyorum. Şöyle tırmanıyor. Abi çok zor çok zor çıkmak. La lav yükseliyor. Binanın en üstüne çıkmamız gerekiyor. Çık.
Ben şuradan mı gitsem? Ne, şuradan gittim şimdilik. En yakın merdiven bana hangisi yakınsa ona gideceğim. Tamam. Bir sıkıntı var mı? Yani iyi yani. Bayağı da hızlı yükselmiş ha. Sonra aşağıda yürüyor yavaş. Çabuk çıkın. Şu kız çıkmamış ha, o da çıktı. Arkadaşlar siz de bana istek atmak istiyor musunuz? İstek. Siz istiyor musunuz? İstemiyorsunuz değil mi? <laughs> Normal oynayayım diyorsun. Adımı söyleyeyim mi? Roblox'taki adım. Adım şu arkadaşlar. Ama arkadaşlar bir en tepeye çıkayım öyle söyleyeyim. Yoksa lavda ölebilirim. Bu nasıl bir harita? Ben şuraya çıkayım. Ha bunları biliyorum. Daha Disaster'da vardı. Natural Disaster'da. Ona da gireriz. Bak. Arkadaşlar adımı görüyorsunuz. Oyundaki adım. Bak gördüyseniz. Videoyu durdurup bakabilirsiniz. Daha istek atabilirsiniz. İstekleri kabul edeceğim. Abi troll yapalım mı? Türk var mı? Dur şuraya Türk var mı yazacağım. Aa merhaba yazmış birisi. Merhaba. Merhaba. Merhaba güzel güzel. Abi nasıl öldünüz ya? Merhaba. Merhaba arkadaş olak mı? Dur, arkadaş olak. Arkadaş olak. Arkadaş olak mı? Yaman. Yaman dur istek atayım. Ee, dur adam tamam dur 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 ben istek atacağım dur. Kanka Yaman değil mi adı? Dur. A V C Yaman tamam gönderdim kanka. Adama istek attım. Türkleri severim abi. Yaman, Yaman'a bir şey diyeceğim. Videoda izleyeceğim Yaman'ı. Dur ama yukarıda diyeceğim. Yoksa abi bu nasıl bir kule ya, sıkıldım ha. Çık çık bitmiyor ya. Ben şu anda YouTube'a video çekiyorum. Bakalım ne diyecek. Ben şu anda YouTube'a video çekiyorum. Sen de gözük. İstek atın arkadaşlar Yaman'a. Abi bu ne ya? Çok çabuk yükseliyor. Ben şuraya bir çıkabilir miyim?
Güzel ya. Abi şu anda seni video çekiyorum. Arkadaşlar istek atın. Öyle mi? Sen varsın. Çok güzel. İyi. İyi iyi. Kanka çok iyi. Vay şans. Arkadaşız. Uzun sonra belki ay e, arkadaşlar belki Yaman mesela benim girdiğim oyunlara artık arkadaşız ya. Mesela e, Yaman bizim şeye girerse mesela videolara falan e, mesela joinlenirse falan Yaman da gelebilir. Bakın abi Yaman oraya gitmiş. Yaman ne yapıyorsun? Yaman ne yapıyor? Karşıda duruyor. Arkadaşlar Yaman'ı istek at. Yaman, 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 Yaman. Yaman niye A F K duruyor? Ya internete gitti. Ya internete gitti ya da chat'e bir şey yazıyor. Abi ben öleceğim ya. Yaman chat'e bir şey mi yazıyorsun? Da ölüyorduk. Yaman Kerimli. O nasıl bir at ya? <laughs> Yaman bir son oyun daha atalım. Çık çıkacağım. Ee, son bir oyun daha atıyoruz. Yaman senin için bu. Yoksa videoyu duruyor. Yaman'ın için kare haritası var yine. Aa kuleye çıkalım. Oyuncu. Aa elmas aldım. Şu oyun bitsin Yaman'a yazacağım. Dur bay ee, dur Yaman'a bir şey yazacağım. Bay bay. Ee, oyundan çıkacağım. Da bir durun rahatsız etmeyin. Oyundan e, çıkacağım. Videomu yayınlayacağım. Yayınlayacağım. Videomu yayınlayacağım. Yayın yayınlayacağım. Bakalım ne diyecek. Yaman bay bay. Hadi. Yaman yaz Yaman Yaman. Hadi siz. Bay bay arkadaşlar.